Nereden takip ediyoruz?
Erkan Hocam yine görev aşkıyla çekimlere devam ediyor.
Evet, köy merkezindeki Atatürk heykeli ve altındaki yazı. Çok güzel bir söz. Kızlar iyi bayramlar.
İyi bayramlar çocuklar.
Ya ne kadar güzel kıyafet bunlar, ne güzel elbiseler, ne güzel şortlar. Maşallah.
Şu an köyden çıktık. Açtık bir yoldan patikaya doğru ilerliyoruz.
Tören geçidi.
Evet, şu anda koşu parkuru var. Köyden sonra koşu parkurundan gidiyoruz. Birazdan birazdan ileride iki yüz metre sonra sağ tarafa normal Mimas yolu parkuruna gireceğiz. Oradan da Şirince Köyü'ne devam edeceğiz. Köy karşıda kaldı.
Fotoğraf çekilir aslında.
Nuri ile yazışmamız da var.
Böyle çok güzelmiş.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Aa, çok zayıf hayvan.
Ama fazla yememiş.
Oy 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 oy.
Evet bak.
Kafe içiyoruz.
Hayırdır, nereye gidiyoruz?
Dağ başını duman almış.
Şirince, Şirince. Şirince'ye gidiyormuşuz. Evet Hayriye, bugün bugün pembiş pembişsin.
Öyle hocam. İçim açılsın.
Pembiş, ben maviş.
<laughs> Maviş pembiş bir araya gelmiş.
Merhaba.
Nasıl sessiz tayfa? <laughs> Hiç ses çıkmadı buradan ha.
Değil mi? Nasıl belli oluyor? <laughs> Ama bak onlar da eskimeyen kumrular.
Kahve çok güzelmiş.
Vallahi. Çay nasıl Aylin çay?
Şahane.
on numara değil mi?
Bana da bir çay getir ya.
Bir de koyun sahipleri var orada.
Merhaba.
Budaklar, N B'ler. Kontese iyi bakıyorsun değil mi?
Evet, benim kontesim.
Ondan sonrasında merhaba.
Samimi arkadaşın yanına <laughs> geldim, dürüst arkadaşın yanına. Evet, baharın çiçekleriyle birlikte yürüyoruz. Papatyalar, gelincikler.
Ortalık yemyeşil ve o parke döşeli yoldan çıktık. Şu anda toprak bir yoldan, stabilize bir yoldan devam ediyoruz. Şirince'ye doğru devam. Hayırdır, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayırdır? Fotoğraf mı çekiliyorsunuz? <laughs> Neyin pozunu?
Öyle önden giderseniz fotoğrafa giremezsiniz işte.
Öyle olursunuz işte.
Evet, bu yol Şirince'ye gidiyor. Devam ediyoruz. Burada fotoğraf çekilmez mi ya? Bu güzel. Görsellerle ilerliyoruz arkadaşlar. Bahar olunca doğa müthiş oluyor ya. Evet arkadaşlar, bölgede su kaynağı yok. En azından şimdiye kadar daha rastlamadık. Bayağı da rampa çıkıyoruz. yüz metre civarından dört yüz metrelere kadar yükseleceğiz. Buradan geldik. Evet, buraya gittik ama burası yanlış yol.
Nasıl?
Buradan patikadan devam edeceğiz.
Aşağıdan bir
Buradan Şirince'ye, buradan biraz arazinin içinden çıkacağız. Nasıl, eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz, eğleniyoruz. Burada altın madeni varmış hocam.
Nerede?
Şu yerlere bakın, her yer maden fışkırıyor.
Hadi ya.
İşte altınlar bunlar, görmüyor musunuz? Sarı sarı.
Şuradan da gidecektik aslında.
He. Kaçtayız hocam?
Bak dört yüz yirmi beş rakımdayız şu anda.
Oo, süper. Hava güzel. Tam tepemizde bulut var. Gölgede çıkıyoruz. Evet, artık çam ormanının içindeyiz. Yürüyüş daha da keyiflendi. Çünkü güneşi görmedik. Evet, bazı uyanıklar kestirmeden geliyorlar.
Evet, ne yapalım, işi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Şirince'ye ulaşmanın, bir an önce Şirince'ye ulaş.
Bunlar dürüst insanlar, düzgün yoldan <laughs> geliyorlar.
Çilemizi çektik.
Bir an önce Şirince'ye ulaşıp susuzluğumuzu giderelim. Tabii.
Evet, yol işaretlerimizde ağaçların arasından, çalıların içinden gidiyoruz. Evet, böyle sürprizler de çıkıyor karşımıza.
Vallahi. He, çok güzelsin sen. Tosbirik.
Yolculuk nereye kardeş?
Hay.
Evet, patikamız burada bitiyor. Burada bir yolla bağlandık. Orman yolu. Şimdi buradan devam edeceğiz. Evet, yukarıda bir sürü var. Karşı taraf Şirince.
Peki.
Evet, Şirince kaçtı. Hocam hayırdır ya?
Ya el becerilerimizi geliştiriyoruz ya.
Kime vereceksiniz bunu ya?
Güzel birilerine verilmesi gerekiyor ya. Kendime takacağım ya.
Niye bileyim? Ha, sen mi takacaksın? Ha, iyi o zaman. <laughs> Evet, bir küçük yavruya denk geldik. Nasıl vuruyor? Oo. Bırak gitsin, bırak gitsin. Şu karşıki sırtın sağ tarafından aşağı indik. Şu ormanın içinden patika vardı. Oradan güzelce zeytinliğin oradan dereye kadar indik. Yolla kesiştik. Ve yoldan şimdi Şirince'ye doğru devam ediyoruz.
Şuradaki muhteşem.
Evet ya, doğayla bütünleşmişler.
Şirince karşıda. Şirince'ye yaklaştık. Şu tepenin arkasında. Evet, Matematik köyü karşımızda kalıyor. Aziz Nesin'in. Çok yaklaştık Şirince'ye. Biraz sonra varacağız. Ne yapıyorsun?